Şu anda Karaca Fabrikası'nın önündeyiz. Fabrika satış mağazasının önündeyiz. Karaca'da da işçiler örgütlendikleri için işten atıldılar. Yakın bir zamanda direnişe başladılar. Daha önce de atılan işçiler vardı. Onlar mahkemeyi kazandılar ve işe iade davasını kazandılar. Yakın bir zamanda birkaç gün içinde onlar da buraya gelecekler. Ancak işçilerle niçin örgütlenmelerini istemiyor patronların? Patronlar neler söylüyorlar? Ne gibi sorunlar yaşıyorlar? Ve elbette gündeme dair konuları da konuşacağız Karaca işçileriyle birlikte. Evet, Karaca işçileri şu anda bizimle birlikte. Hemen onlara soralım, kendilerini tanıtmalarını isteyelim. Sizin kısaca özetleyebilir misiniz kendinizi? Karaca'da ne kadardır çalışıyorsunuz?
Karaca'da 10 yıl çalışıyorum. Adım Ramazan Turhan. Buradan çıkmamızın sebebi sendikalı olmamız. Sendikadan ayrıl diyor, çalışmaya devam edelim diyor. Artı diyor, ne istiyorsan verelim diyor.
Patronun ana talebi sendikanın burada olmaması.
Sendikanın burada olmasını istemiyor ayrıca. Bir de davalarımız var. Davalarını da çek diyor. Ben artı fazla mesai davaları açmıştım, onu da çek diyor. Bütün her şeyini çek diyor. Çalışmaya beyaz sayfa açayım çalışalım diyor.
Peki sizce niçin patron sendikayı burada istemiyor?
Ben daha önce 12 saat çalışıyordum burada. Sendikaya gelince 8 saate düştü. Maaşlarımız asgari ücretli. Sendikaya gelince aldığım paradan yatmaya başladı. Yol parası yoktu. Yol parası almaya başladık. Yani sendikanın tozu böyle sendika girse nasıl olur?
Her şeyi değiştirdi aslında.
Doğru. Daha da değişecek çok şey var ama arkadaşlarımız işte mücadele ediyoruz.
Sizinle de hemen soralım. Kendinizi tanıtmanızı isteyeceğim ben kısaca.
Ceviz.
Ne kadardır çalışıyorsunuz?
6 yıldır burada çalışıyorum.
Peki neler vardı sizden de bir dinlesek Karaca'da? Yani niçin patron sendikayı istemiyor?
Sendikayı cebinden fazla para çıkacağı için istemiyor açıkçası. İşçinin hakkını daha fazla vereceğinden o yüzden istemiyor yani.
Evet. Peki siz burada mücadeleyi yürütüyorsunuz ama 2010'dan beri zannediyorum burada bir sendikalaşma mücadelesi sürüyor. O günden bu yana neler değişti ya da işçiler neler yaşadı?
O günden bugüne maaş modamız yükseldi, sigortamız yükseldi. Maaşımız yarısı elden yatıyordu, yarısı bankaya yatıyordu, komple bankaya yatmaya başladı. Yani istediğimiz büyük bir kısmı gerçekleşti ama daha arkadaşımız tam destek vermediğinden biz de dışarı atıldık.
Arkadaşın demin söylediği gibi bazı mahkemeler açtık. Asıl sebep de bu mahkeme açtığımız için dışarı atıldık.
Ne gibi mahkemelerdi?
Bu şimdi biz bir iki tane şahitlik yaptık ayrıyeten fabrika aleyhinde. Bir de fazla mesai için açtığımız davaları geri çekmediğimiz için dışarı atıldık. Evet.
Fazla mesai ücretleriniz verilmiyordu öyle.
Yok, verilmiyordu, evet.
Peki siz burada direniyorsunuz, direnmeye başladınız. Peki içeride çalışan arkadaşlarınız ne diyor bu duruma?
Bu durumu bir bakıma memnunlar, bir bakıma memnun değiller. Niye? İçeride daha fazla şimdi onlar biz dışarıda durduğumuz için onlar da bir bakıma daha fazla baskıda oluyor. Evet.
Burası bir de fabrika satış mağazası. Gelen giden elbette mutlaka oluyordur. Gelen müşteriler ya da içeride çalışanlar neler söylüyor?
İçeride çalışanlara patron selam vermeyin demiş. Konuşmayın onlarla demiş. Onlar yanlış yol tuttu demiş. Müşteriler de bu ne diyor? Böyle anlatıyor. Ya diyor bize hiç böyle bir şey anlatmıyorlar diyor. Karaca çok güzel bir firma. Bunların sahibi Hacı Hoca diyorlar. Böyle şeyler söylüyor. Bir de Hacı Hoca mı diyor? Bir de içini bir bilseniz dedik, öyle geçirtiyor.
Patron demiş ya yanlış yol seçtiler onlar diye. Siz yanlış yolda olduğunuzu düşünüyor musunuz peki?
Esas patron yanlış yolda, biz doğru yoldayız.
Peki tabii tüm bunlarla beraber size destekler de çok fazla geliyor. Yani şöyle bir baktığımızda İstanbul'da son zamanlarda özellikle ciddi bir direniş söz konusu. Hem gelen destekler açısından hem sendikanın sizi sahiplenmesi açısından neler söyleyebilirsiniz peki?
Gelen arkadaşlarıma Allah razı olsun. Tüm direnişçi arkadaşlarıma da başarılar diliyorum. İnşallah tüm Türkiye düzelir, mutlu bir yaşam süreriz.
Şunu da sorayım, siz direnişe çıkmaya nasıl karar verdiniz? Çünkü elbette bu hem işte evin geçimi var bir taraftan, hayat derdi var bir taraftan, bir sürü konu var ama siz kararlılıkla sendikanızı isteyerek direnişe başladınız.
Bir bakıma başlamak lazım artık çünkü bir yerden dur demek lazım her şeye. Yapılıyor yapılıyor, kimse bir şey durumu demediğine göre bir bakıma bir baştan bir dur dememiz lazım. Yani eğer bir hakkımız varsa hakkımızı almamız lazım. Hak verilmez, hak alınır.
Ben şunu da soracağım. Şimdi siz söylüyorsunuz yani buraya sendikanın var olması bile pek çok şeyi beraberinde getirdi. Pek çok şey değişti.
Evet.
Bunlarla birlikte gelenler söylüyor işte patronumuz Hacı Hoca diyorlar dediniz örneğin. Ama fakat bakıyoruz patronların ceplerinde işte milyon dolarlar, az önce burada gördüğümüz lüks arabalar var. Fakat siz yalnızca sendikalı olduğunuz için, haklarınızı aldığınız için, direnişe başladığınız için işten çıkarıldınız ve direnmeye devam ediyorsunuz. Bu çelişkiyi nasıl açıklıyorsunuz?
Para döngüsü, başka bir şey değil, para döngüsü. Zengin fakir ayrımı, o kadar.
Nasıl değişir peki?
Herkes hakkını aradığı zaman değişir. Hakkını aramasını bilmek lazım. Evet.
Benim için bütün arkadaşlarımız birlik olsa, bütün işçiler birlik olsa dünya yerinden oynar. Ama birlik olmadığımız için işte böyle kapıdayız.
Peki direniş ne kadar daha devam edecek sizce? Tabii direnişteki ilk günlerinizi de sormak istiyorum ben. Nasıl geçiyor?
Şu an arkadaşlarımızdan, dışarıdaki arkadaşlarımızdan çok güzel manevi yardım var. Onlara Allah razı olsun diyorum. Ya bugün dördüncü günümüz, inşallah direnişimiz sonuna iyi biter.
Bir taraftan da mahkemeler devam ediyor demiştiniz. Bu mahkeme sonuçları belli oldu mu yoksa yeni bir şey var mı?
Arkadaşlarımız, çıkartan arkadaşlarımız vardı. Yargıtay'dan karar bekleniyor. Bir iki tane, üç tanesi geldi. Geri çıktılar tekrardan baskın sonucu. Bir iki tanesi de sonuçlandı, geri gelecekler. Yani altı tanesi de Yargıtay'da. Yani geri gelmelerini bekliyoruz onların da ayrıyeten.
Yani aslında işten çıkartılan diğer arkadaşlarınız geri gelecekler buraya.
Yani onlar gelmeden bizi çıkartıyorlar işte şey olsun diye.
Peki sizi niçin çıkartıyorlar? Kazanılmış bir hak var sonuçta.
Bizi işte göz korkutmak için. Göz korkutmak için çıkartıyorlar. Arkadaşlar gelecek, bizi fazla sesimizi çıkartmayalım diye göz korkutmak için çıkartıyorlar.
Peki sizin gözünüz korktu mu?
Buradayız, bekliyoruz. Buradayız, bekliyoruz.
İşçilerle konuşmaya devam edeceğiz. Sendika bu'la da bir konuşalım bakalım sendika neler söylüyor bu konuya dair. İlk önce hemen kendilerini tanıtmalarını isteyeceğim.
Ben Topkapı Şube Başkanı Naim Akın. 9 yıldır bu görevde burada başkanlık yapıyorum. 20 yıllık da işçilik hayatım var. Toplamda 29 yıllık işçilik hayatım var. Ondan sonra bu yazın biliyorsunuz Tekstil Sendikası olarak toplu sözleşmede 30 fabrikada greve gittik. Bu 30 fabrikanın 6 tanesi bendeydi. Allah'ın izniyle bu işi başardık. Giden ikramiyelerimizi geri aldık. 4 ikramiye çıktık. Daha önce de Teksim'de bir direniş yaptık. Orada da 90 gün direndik. Sonunda orada da bir toplu sözleşmemizi Allah'ın izniyle bitirdik. Burada da iki arkadaşımızı işten attılar. Biliyorsunuz burada herkes çıkar menfaat işleri. Türkiye'nin gündemine oturmuş zaten.
Öncesinde ben sormak istiyorum. Yani şöyle bir durumdan söz ediyoruz. İşte İstanbul'da oldukça fazla direniş var bu aralar. İşçilerin gündemi oldukça yoğun. Bir yanıyla burada direniş işte başladı ve taşeronlaştırmaya karşı da çokça fazla eylem yapılıyor. Zannediyorum siz de katılacaksınız.
Katılıyoruz. Zaten bu taşeronlaşma için Türk İş olarak yarın Ankara'da Sıhhiye meydanlarında gidiyoruz. Bu gece 12'de yola çıkıyoruz. İstanbul şubeleri olarak. Ondan sonra Bursa, İstanbul, Trakya her taraftan biz yarın Ankara'da olacağız. Taşeronlaşmaya, Ondan sonracıma tazminatlarımıza, yani Türkiye'nin gündeminde ne varsa yarın bütün işçi arkadaşlarımızla hep beraber meydanlarda olacağız.
Şöyle bir şey de soralım. Şimdi bir taraftan biz burada işte işçilerin yalnızca haklarını istedikleri için direnmek zorunda kaldıkları bir noktadan bahsediyoruz. Bir yanıyla da bakıyoruz kimilerinin cebinden milyon dolarlar çıkıyor. Bu çelişkiyi siz nasıl açıklıyorsunuz?
Bunu bütün halkımız ve işçi arkadaşlarımız hepsi görüyor. Önümüzde 3 tane seçim var. Herkes orada vicdanını eline koyup bakacak. Başka bir şey demiyoruz.
Seçimler demişken hemen şöyle bir durum. İşçiler neler bekliyor seçimlerden? Ya daha doğrusu neler talep ediyorlar? Talepleri neler? Kim bunu duyacak örneğin?
Ya biz bunu sendika olarak bütün arkadaşlarımıza örgütlü olarak izah ediyoruz. Tabii burada yeni yetişen genç nesil, çocuklarımız, torunlarımız olacak. Biz onlara daha iyi bir gelecek ve Türkiye bırakmak istiyoruz. Yani ben burada şube başkanıyım. Yarın öbür gün işte baba, dede dedikleri zaman, sen o görevde ne yapıyorsun dedikleri zaman vicdanen onlara ne yaptıklarımızı açıklamamız lazım. Ve bu yazın yaptığımız grevde de giden ikramiyelerimizi biz tekrar geri aldık. En başta onu söyleyebiliriz.
Evet. Tabii aslında geri dönecek işçiler de var. Sonuçta arkadaşlarımız söyledi, bu bir göz korkutma meselesi olarak da karşımıza çıkıyor dedi.
Türkiye'nin her bir tarafında böyle. Ne kadar şey yapılırsa yapılsın, örgütlü olduğumuz zaman tüm Türkiye bunu görüyor. Kazanıyoruz. Ve kazanacağız. Durmak yok, yola devam.
<laughs> Teşekkürler. Tekstil işçileri de burada. Onlar da geçtiğimiz yıllarda direnişe çıkmışlardı, kazanmışlardı. Onlarla da konuşalım. Önce sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Mecnun Uçakçı. Teksim Triko'da çalışıyorum. Yaklaşık 89 gün direniş yaptık. O direnişin başındaki isimlerden biriyim ben de. <clears throat> Şimdi baktığın zaman bir ateş yakıldı. Triko piyasasında ilk Teksim'de yakıldı bu. Yaklaşık 4,5 sene falan örgütlenme süreci yaşadık. 4,5 sene sonra 36 kişi iş yükümüz %50 arttırıldığı sebebiyle işten çıkarıldık. 89 gün çadır süreci yaşadık ve bu çadır süreci sonunda kendi istediğimizi aldık. 19 kişi içeriye girerek çalışmasına devam ediyor. Tazminat hakları devam ederek. 17 tane arkadaşımız da biz istediğimizi aldık ama bu iş yerine karşı bir gönül kırgınlığımız oldu. Bu sebepten dolayı daha fazla devam etmek istemiyoruz diye kendi isteğiyle ayrılmak istediler. Onlara da saygı duyduk. Onlar da ayrıldılar. Şu anda çeşitli firmalarda çalışıyorlar. Şimdi baktığım noktasında bu mücadele sadece bir firmaya ait bir mücadele olmamalı. Triko sektörü olarak bütün her yerde sömürge var. 12 saat çalışmalar var. Ödenen asgari ücret şeyler var. Yüksek primler olması gerektiği halde. İşçi hakları yeniliyor. Çeşitli şeyler. Yani bu mücadele sonuna kadar gitmeli.
Peki şunu da soralım. Teksim'de sizin örgütlenme mücadeleniz sürdü ve kazandınız. O günden bugüne siz kazandığınızdan beri, sendika Teksim'e girdiğinden beri yani neler değişti?
Biz toplu sözleşmeyi 8. ay 1 itibariyle yaptırdık. 12. ayda imzalandı toplu sözleşme. Yani geçmişe dönük 4 aylık farklarımızı aldık. İlk önce insani değerlerimiz yerine geldi. İşçi olarak saygı görmeye başladık. Gerek işveren tarafından olsun, gerek işveren tarafının idari kadrosundan olduk. Yani artık böyle kaba ve argo sözlerle talepler yerine daha yapıcı, daha hoşgörülü taleplerle iş veriyorlar. Bu şekilde çalışmaya başladık. Maddi konusu bizim için zaman söz konusu olmadı. Çünkü maddi konu üzerinde çıkarsan bir yola belli bir noktadan sonra artık aldanmak zorunda kalırsın. Biz tamamen insani şartlarla çalışmaya çıktık. O süreçte karşımıza kim gelse gelsin engel olarak hiçbir zaman kural tanımadık. Hedefimize ulaşana kadar devam ettik ve kazandık. Maddi konulara gelince şu anda çalışan insanların %90'ı memnun maddi kazançlardan. Ama şu var ki mücadele sadece bir iş yerinde sınırlı kalmamalı. Mücadele bütün iş yerlerinde devam etmeli. Çünkü sömürge her yerde devam ediyor. O yüzden dolayı dün biz de yaşadık bu sıkıntıyı. Bugün Narin'de yaşanıyor. Buraya destek için geldik ve bundan sonra gelmeye devam edeceğiz. Başka günlerde diğer fabrikalarda illaki bu direniş devam edecektir. Orada olacaktır. Orada desteğe gideceğiz. Ve triko sektöründe işçiler olarak yani tamamen işçilerin maddi ve manevi olarak huzurlu bir şekilde çalışacağı bir ortam yaratana kadar mücadelemiz devam edecektir yani.
Aslında siz söylediniz, burada Karaca'ya da desteğe geldiniz ve bu tekstil sektöründe özellikle desteklerin büyük bir önemi varmış gibi görünüyor.
Şimdi biz zaten bu örgütlenmeye başlarken 3 arkadaşa başladık. Bir tanesi baş temsilcimiz oldu iş yerinde. Bir tanesimiz o süreçte işten çıkartıldı farklı sebepler uydurarak. Bir tanesi de benim. Şimdi baktığım noktasında dediğim gibi yani örgütlenmeyi bütün tekstil piyasasında başlattık, triko piyasasında başlattık. Yaklaşık 60'a yakın iş yerinde örgütlenmemiz devam ediyor. Şu anda ilk kendi iş yerimde toplu sözleşme imzalandı. İnşallah sırada Narin Triko var. Burada toplu sözleşme imzalanacak ve bundan sonra diğer iş yerlerinde de aynı toplu sözleşme imzalanarak devam etmeye gidecek. Şimdi baktığım noktasında biz bu süreçte gerçekten yani sadece sendika ve işçilerden destek gördük. Onun haricinde hiçbir şeyden destek görmedik. Destek görmediğimizde karşımıza yani polisler geldiler, çevik kuvvet geldiler, köstek olmaya başladılar. İşverenler aralarında uzlaştılar, böyle paraları dökerek bizi kandırmaya, şey yapmaya çalıştılar. Ya dediğim gibi tamamen yani sınıf adına mücadelemiz devam edecektir yani.
Çok teşekkür ediyorum. Ben size yeniden dönmek istiyorum Karaca işçilerinden arkadaşımız. Yani şöyle bir durumla karşı karşıya değil miyiz? Aslında az önce Teksim'deki arkadaşımız söyledi. Yani işçiler birbirlerine destek sunuyorlar ama buraya işçiler dışında örneğin kimler geldi?
Evrensel Gazetesi geldi. Kızıl Bayrak geldi. O bize Gerçek Gazetesi geldi. Başka da gelenimiz yok. Şu an 3. gün, 4. gün olduğu için. Bir de arkadaşlarımızdan desteklerimiz var. Başka da bir şey yok.
Yani şöyle bir durum, biz
Siyasetçilerden kimse gelmiyor. Mesela ben AK Parti üyesiyim. AK Parti'den hiç kimse kapımı çalmıyor.
Ama isterdim ki AK Parti devamlı gelsin. Yani benim buradaki halimi görsün isterdim ama olmuyor işte.
Aslında onu soracağım. Yani belediye seçimlerine, yerel seçimlere doğru gidiyoruz. Sonrasında Cumhurbaşkanlığı, genel seçimler var. Siz neler talep ediyorsunuz? Neler bekliyorsunuz?
Ben bütün hayatım Refah Partisi, AK Parti içinde geçti. Ama hiçbirine baktığımız zaman ne AK Parti'den ne de Refah Partisi'nden hiçbir destek yok. Ama bütün oylarımızı hep onlara verdik. İsterdim ki şu an hepsi AK Parti dediğin zaman tüzüğümüzde böyle bir şey yoktu. Hani işçiye programına ayrılmış bir tüzük yok AK Parti'de. İnşallah ileride olur.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Emin Yılmaz.
Ne kadar burada çalıştınız?
4 ay çalıştım. İlk örgütlenmeyi başlattıktan sonra işten atıldım.
Peki içeride neler oluyor? Yani biz işçilerin çalışma koşullarının zaten çok zor olduğunu sık sık dile getiriyoruz ama bir kez sizden dinlesek neler yaşanıyor Karaca'da?
Sadece Karaca'da değil, mesela triko sektöründe çalışan işçiler genellikle 12 saat çalışıyordu. Yani bu 4 sene öncesine kadar çalışma koşulları hep bu şekildeydi. 12 saat 6 gün, 6 gece üzerinden, 2 vardiya üzerinden bu şekilde çalışıyordu. İşte bizim başlattığımız bir şeyle beraber, sendikalaşmayla beraber bu tabii biraz kırıldı. Ben tekstilden atıldıktan sonra burada işbaşı yaptım. Çalışma koşulları burada çok daha ağırdı. Yani gece vardiyası 14 saat çalışıyordu.
Çok uzun bir zaman dilimi.
Akşam 5.30'da işbaşı, sabah 7.30'da paydos. Çoğu zaman zaten yemekler bozuk çıkardı. Sabaha kadar ben yani 14 saat boyunca bir yoğurt ekmek yediğimi biliyorum. Yani başka türlü beslenme veya karnımızı doyurmak gibi bir şeyimiz yoktu. Bu şekilde karnımızı doyurduk biz. Ama kendilerine geldiği zaman et kavurma yapıp işçiye de makarnayı yedirebilecek kadar da böyle bir şeyleri vardı yani.
Tam da bunu sormak istiyorum. Yani Karaca'nın özellikle patronları daha çok dindar kesimden sayılır ve tarikat üyeleri olarak bilinir en azından pek çok kesim tarafından. İçeride bunun bir etkisi var mıydı?
İçeride etkisi tabii ki mesela 2010'daki bir güven referandum döneminde işçilerine şu baskıyı da yapabiliyorlar. Oyunuzu işte evet oyu olarak kullanacaksınız anlamında bu anayasa oylamasında işçilerine böyle bir baskıyı da yapabiliyor. İşte onun dışında dini anlamda ben yani kendim bir baskı görmedim ama şunu gördüm. İşçisine bir tek çorabı dahi vermeyen Karaca Kimse Yok Mu Derneği'ne koliler dolusu şey gönderebiliyordu. Erzak veya işte kazak veya gömlek gönderebiliyordu. Ama işçisine bir tane çorabı dahi vermiyordu.
Şimdi aslında konuşurken de dikkat çekici bir nokta tabii. Oldukça yüksek rakamlı takım elbiselerden, ceketlerden, gömleklerden söz ediyoruz. Lüks arabalardan bahsediyoruz. Ancak burada bir direniş söz konusu bugün baktığımız zaman. Bu derin çelişkiyi daha doğrusu siz nasıl açıklıyorsunuz?
Vallahi <laughs> şimdi buna söyleyecek çok fazla bir şeyim yok. Ben şöyle anlatayım size. Şimdi evet, buradaki insanlar Müslümanlar. Şeriat yasalarına göre eğer biz hareket edecek olursak hırsızlık yapan bir insanın hangi eliyle hırsızlık yaptıysa o elini keserler. Ama buradaki insanlara baktığımızda burada hiçbir yasa geçerli değil, şeriat yasası da geçerli değil. Oysa geçerli olmuş olsa bunlar bizim ekmeğimizi çalıyorlar, zamanımızı çalıyorlar, paramızı çalıyorlar, çocuklarımızın geleceğini çalıyorlar. Bunları herhalde kesseler hiçbir sağlam tarafları kalmaz. Ya da başka bir şey daha söyleyeyim. Şimdi Peygamber Efendimiz şöyle bir şey söylemiş. İşte işçinin alın teri kurumadan emeğinin karşılığını vereceksin. Buradaki insanlar da madem dindarlar, Müslümanlar, hacca gidiyorlar. Bu lafı söyleyen peygamberimizin mezarının etrafında dönüyorlar, tavaf ediyorlar, hacı oluyorlar. Ama peygamberi de kendilerine suç ortağı yapmaya çalışıyorlar. Bir taraftan bu lafı söyleyen bir insan var veya işte peygamberimiz var ama diğer taraftan kendileri buna uymuyorlar. Şimdi cemaatin insanlarını getirip burada vaaz verdirmesini çok iyi biliyorlar ama vaaz veren insan kalkıp da işçiye arkadaşlar sizin çalışma süreniz veya hakkınız 45 saattir diye bir vaazda da bulunmuyor.
Peki bunu talep edene ne oluyor?
Talep eden işte buradaki arkadaşlarımız gibi oluyor, işten atılıyor.
Çok teşekkür ediyorum. Sizinle de biraz konuşalım isterseniz. <laughs> Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Süleyman Aydın.
Tekstil işçisiniz zannediyorum.
Tekstil işçisiyim. Yani 15 senedir, hani 15 yaşından beri bu işteyim. Yani yıllarca bu işte 12 saat sürece çalışan ve pazarı olmayan, yani sosyal hayatı olmayan, düşük maaşla mücadele veren, yani çoluk çocuğumuzu geçindirmeye çalışan bir insanlarız.
Tabii aslında sosyal hayat demişken ben biraz burada bunu sormak istiyorum. Yani evde çocuk var, hanımlar var, sokağa çıkmak lazım, sosyalleşmek lazım, sinemaya gitmek lazım. Siz bunu yapabiliyor musunuz?
Yani şu anda onu bile yapamıyoruz. Yani aldığımız para bu koşulları olmuyor. Hani hiçbir yere gidemiyoruz. Yani geri geliyor, misafirliğe gideceğiz. Yani cebimizdeki harçlığımız kalmıyor. İşte geçim borcumuz, elektrik, terim, soğan, gaz. Yani bu tür masraflar, işte kira, işte yani bir sürü şeyler var. Ama aldığımız net bir maaşımız var. Bunları karşılamıyor. Tabii ne oluyor? Bir sosyalleşemiyoruz. Bir yerlere gidemiyoruz. İmkanımız olmuyor. Bir tek eve geliyor sabah işten akşam evimize. Gidersek binde bir veya işte evimize bir şey alırsak binde bir. Yani Bu koşullar mecbur yani bu koşulları aşmak için, sosyalleşmek için, insanlar haklarını almak için bu olarak sendikaya başvurduk. Mesela sendikalaştık. Az bir şey daha alabildiğimiz veya daha iyi iyileştirme oluyor. Haklarımızı insan gibi çalışmayı öğreniyor. Daha yeni yeni mesela bak sosyalleştim. Şimdi ben tekstilde çalışıyorum. Sendika girdi. İşte bak zamanım var. 8 saat çalışıyorum. Daha önce öyle bir şey yoktu. Şimdi
Yani sendika ile beraber aslında çalışma hayatında değiştiğini söyleyebilir miyiz?
tabii değişti. Yani çalışma zamanı kazandık, paradan kazandık. İnsanlara gelip burada mesela destek verebiliyoruz. Veya ailemize zaman ayırıyorduk. Eskiden mesela sabah çıkıyorduk, akşam geliyor çocuk göremedim. Çocuk diyor da ya baba diyor, ben annesine diyor, anne diyor odada diyor bir adam var diyor. Yani öyle bir hale geldik yani tanımaz oldu yani insanlar birbirini. Yani bu şekilde yani insanlar bu haklarını alıyor, almak için 8 saat mücadelesi veriyor. Amerika'da işte Dünya Kadınlar Martı derken o 150 sene geçti. Biz de hala Türkiye Cumhuriyeti'nde vatandaş olarak çoğu yerler 13 saat, 14 saat pazar olmayan. Yani biz yani 120 diyoruz ya yaşıyoruz. İşte şu kadar gelirimiz var. Nerede bu gelirimiz? İşte yine çalışıyoruz çalışıyoruz. Hayat bu.
Tam onu soracaktım. İşte Türkiye ekonomisi büyüyor diyorlar, cari açık azalıyor diyorlar, IMF borcumuzu kapattık diyorlar, işte enflasyon rakamları düşüyor diyorlar, artık her şey yolunda. Gerçekten siz bunun yolunda olduğunu düşünüyor musunuz ya da bu size yansıyor mu?
Vallahi yolunda değil. Yolunda nasıl? Bizden alıyorlar. Yoluna götürüyorlar. Faturalarıma çare açığını yazmasını çok iyi biliyorlar. Vatandaştan almasını da biliyorlar. İşte sistemi güzel yapmışlar. Bir ezenler var, bir de ezilenler var. Ezenler ayağa kalktıkça haksızlıkla hakkını aramaya geldiği zaman ya işten dışarı atar veya hakkını polisten veya bir devletten istediğin zaman polisler karşına çıkar. Engeller ya içeri atarlar seni. Bu şekilde yani. Yani inanmıyorum ekonominin şu şekilde çare, bu kadar gelir var bilmem ne var diyor ama hayat yani inanmıyorum bu şekilde. Geçim zor. Gerçekten ben bu şekilde insanlar duyarlı olması, insanların bir ayağa kalkması, sesini duyurması. İnsan eğer biz bu şekilde sesimizi, kulağımızı, gözümüzü yumarsak, konuşmazsak biz de hale ezilmeye mahkum olacağız.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ben de size.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Evet, bu akşam Karaca işçileriyle birlikteydik. Onlar da direnişe başladılar ve direnişleri de sürecek diyorlar, sürecek gibi de görünüyor elbette. Direne direne kazanacağız ve bu sendika Karaca'ya girecek diyorlar. Bir başka programda karşınızda olmak üzere. Şimdilik hoşçakalın.